Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber SimSimi YouTuber arkadaşlarımı soracağım. Yani tanıdığım YouTuber'ları soracağım. Ben bunun ilk bölümünü çekmiştim ama yani kaydetmemiş. Aa, ben tabletimin kılıfını takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yani şimdi ilk tanıdığım YouTuber, ha, gereksiz oda. Gereksiz Gereksiz oda. Gereksiz oda of en iyi kanallardan biri. Um, şimdi Ahmet Aga. Ahmet. Aa, arkadaşlar bu arada bu videoyu lütfen ailenizin yanında izlemeyin. Çok yakışıklı. Onu çok seviyorum. Çok seviyorum. Hmm, Ahmet Aga. Arkadaşlar bu arada duyurumu yaptım. Ailenizin yanında izlemeyin. Çünkü bazen küfür yazıyor. Bana çok küfür yazdı oldu. Şimdi Diamond hmm, Knight. Tamam. Şöyle gönderelim. Emircan. Emircan kim lan? Ben Can'ım. Benim adım Can. Emircan. Emircan. Bir dakika lan. Arkadaşlar dediğim gibi ailenizin yanında izlemeyin bu videoyu. Ha, şimdi Golden Knight soracağım. Golden hmm, hmm, um, Golden Knight yamaç soracağım. Yamaç. Şöyle şuradan da kapatalım. Golden Knight yamaç düzenli bir animatronik. Sen gerizekalısın SimSimi. Arkadaşlar neyse, ben şimdi kim sorsam Sarpatilla, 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 Candır can. Kalp. Yani şimdi oyun portal, oyun. Haydi. Oha. Portal. Oyun portal kondum ki. Oyun port oyun portal kondum king dedi. Vay anasını. Oyun portal takla king lan. Dur bir daha sorayım oyun portalı. Oyun portal Wars. Tamam. Şimdi bir daha Sarpatilla'yı soracağım. Sarpatilla, Egotilla. Bakmayın Egotilla dediklerine, yüreği büyüktür onun. Bakmayın öyle dediklerine, onun yüreği geniştir. Yani şimdi kimi sorsak, ha, Minecraft soralım. Minecraft, önce bir Minecraft soralım. Minecraft en güzel oyun. Minecraft evi. Tamam. En iyi kanal. Tamam, şimdi bu Burak'ı soralım. Adamın dibi. Şimdi kimi sorsak Ozan Berkil, Ozan Berkil, Ozan Berkil Makrocu. <laughs> Evet arkadaşlar, Ozan gerçekten makrocu. Ozan abi gerçekten makrocu. Neden abi diyorum? Çünkü ben on yaşındayım. Onun kaç yaşında olduğunu bilmiyorum Ozan abinin. Um, şimdi Mert Reis oyunda. Mert Reis oyunda. Mert Reis oyunda. Adamın dibi Mert Yiğit kanalı. Mert'in soyadı Yiğit miydi ya? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Mert. Ee, videonun videonun yorum yorum ne oldu lan ağzım öyle? Yoruma soyadını yazarsan çok sevinirim. Eğer Yiğitse Simsimi doğru biliyordur. Değilse kafa atarım bu sahnesi. Ee, şimdi kimi sorsak, ha, oyunla yoldayız. Oyunla yoldayız. Oyunla yoldayız. Yoldayız. Sen benim kardeş kanalımla dalga mı geçiyorsun? Abo. Ne yaptım lan ben? Oyunla yoldayız. Senin bu simsimi indirmeni tavsiye etmem. Şimdi kimi sorsak, bizim tayfadan var. Aslında bizim tayfa bitti de. Hah, X kararsız H D. Hadi şöyle. X Kararsız H D ne bilmiyorum. Lütfen bana öğret. Arkadaşlar ben buna bir söz öğretip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi gene X kararsız H D soralım. X karar X kararsız H D soralım. Adamın dibi tekstür peki çok güzel. Adamın dibi X kararsız H D. Lan. Ne yaptım ben? Şimdi, şimdi kimi sorsak? Hmm, um, hah, vlog kanalını soracağım. Ama o Diamond Armor olarak kaldı. O yüzden Diamond Armor vlog kanalı Vlog'u ne la? Vlog Vlog kanalı. Adam harika video çekiyor. Benim için en iyi YouTuber. Helal, helal olsun. Sen sen başarının devam devamını dilerim. Teşekkürler SimSimi. Teşekkürler. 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 Evet, ne kadar da kibarım. Teşekkürler. Bir şey değil. SimSimi seni sevmeye başladım. Video bu arada yedi dakika olmuş arkadaşlar, neyse. Unuttuğum bir YouTuber varsa çok çok özür dilerim. Videonun yorumuna, yorumların altına lütfen yazın. Bu videoya beş like gelirse SimSimi ile videolar daha fazla gelecek ve bu sefer e, Mert Reis oyunda ya da oyunla yoldayız kabul ederse onlarla video onlarla çekeceğim bu SimSimi'yi. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok daha çok SimSimi ile videolar gelmesini istiyorsanız sadece beş like getirmeniz yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.